Türk ordusuna destek konseri vermiş, her fırsatta Türkiye sevgisini dile getirmişti. Fransız piyanist Stephane Blet hayatını kaybetti. Blet 1969'da Paris'te doğdu. Küçük yaşlarda piyanodaki yeteneği keşfedildi. 15 yaşında ilk albümünü yayınlayıp uluslararası konserler vermeye başladı. Fransız piyanistin Türk müziğine özel bir ilgisi vardı. 500 civarında beste, 15 Osmanlı Rapsodisi ve 44 plağı bulunuyordu. 1996'da Türk halk müziği çalışmaları nedeniyle devlet nişanı takdim edildi. Türkiye ve Türk kültürüne hayranlığıyla bilinen ünlü piyanist 2016'dan bu yana Türkiye'de yaşıyordu. Blet 2018'de Türk ordusunun Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü YPG-PKK'ya yönelik gerçekleştirdiği Zeytin Dalı Harekatı sırasında Türk askerine destek amaçlı konser vermişti. Filistin'e destek verdiği için ülkesi Fransa'da boykota maruz kaldı. Konserleri iptal edildi, sosyal medya hesabı kapatıldı. Blet Cenevre'de bulunduğu sırada bir evin balkonundan düşerek 52 yaşında hayatını kaybetti. Yakınları intihar iddialarının gerçekçi olmadığını söyledi.